Evet, ilk defa böyle bir video içerik çekiyorum. Devamı gelir mi hiçbir fikrim yok. Belki ilk ve son hani içerik olacak. Ama bu sefer yazmak yerine böyle video çekmeye karar verdim. Son yıllarda sürekli konuşuyoruz, özellikle son 3-4 yıldır yazılı içerikler artık hani görüntülü içeriklerden, video içeriklerden daha az takip ediliyor diye. O yüzden en azından böyle bir deneme yapmak istedim. Bu videonun konusu Adam Ondra. Adam Ondra'nın YouTube kanalında yayınladığı açıkçası son video, yani Perfecto Mundo ile ilgili. Sanıyorum 2009 senesiydi. 2009 senesinde Tırmanış.org'da Adam Ondra hakkında kısa bir makale kaleme almıştım. Makalenin başlığı Tekrarlanamayanları Tekrarlayan Çocuk idi. O zamanlar Adam Ondra 16 yaşındaydı. Evet, 96, 93'te olmuş sanıyorum. 16 yaşındaydı. Başlık ise makaleden, yani 2009 senesinde Tırmanış.org'da yayınladığım makaleden bir yıl öncesinde tırmanışın bilindik sitelerinden 8a.nu'da yayınlanan bir yazıdan gelmekteydi. 8A.nu'nun kıdemli editörlerinden birisi olan Björn Pöhl, Unrepeated, Tekrarlanamayan adlı bir yazı yayınlamıştı. Bu yazı da spor tırmanış tarihinde tekrar görmemiş efsane rotaların böyle kısa bir listesi vardı. Gerçekten makale beni böyle çok hoşuma gitmişti. Kısa zaman içinde çevirip o zaman YouTube'da posta sitesi vardı, tırmanış camiasının en etkin iletişim kanalı. Orada paylaşmıştım hatta. Bir yıl sonra da Adam Ondra hakkında bu tekrarlanamayanları tekrarlayan çocuk yazısını kaleme almak durumunda kaldım. Çünkü o liste yayınlandıktan sonra yaklaşık 1,5 sene içinde Adam Ondra o listede bulunan 4 tane rotayı, tekrar edilmemiş rotayı da emekliye ayırdı. Ki bunlardan 3 tanesi Alexander Huber'in efsane rotalarıydı. Her bir spor tırmanış tarihinde bir köşe taşı olan Open Air, Om, Weise Rose gibi. Ki bunların içinde Open Air Adam Ondra'nın tekrarından sonra bir upgrade'e uğradı. Adam Ondra bunu 9A artıya upgrade etti. Dedi zaten hani bu rota orijinal olarak 9A olarak derecelendirilmiş ama bu 9A ise tırmandığımız hiçbir 9A 9A derecesi değil aslında diye. Bu yüzden bugün Open Air dünyanın ilk 9A artı rotası olarak kabul ediliyor. Bu noktada bir sürü özellikle Amerikalı otorite her ne kadar Chris Sherman'ın Realization rotasını kabul etse de o tarih olarak aslında Open Air'den çok daha sonra geliyor.
Ayrıca burada Chris Sherman'ın hani ismi biyografi olarak konulmuş Jean-Christophe Lafaille tarafından hani açılmış bir rotanın hani extension'ını bitirip ismini niye değiştirdi de ayrı bir tartışma konusu. Ona hiç girmek istemiyorum. Zaten hani Sherma'ya gıcık olduğumu beni tanıyanlar hep bilir. Adam Ondra'ya geri dönecek olursam o yazısında hani Adam Ondra'dan gerçekten tırmanış tarihinin belki de hani en gelecek vadeden isimlerinden birisi olarak bahsetmiştim. Çünkü sadece spor tırmanışta inanılmaz başarıları yoktu. Uzun duvarda hani çok ip boylu rotalarda tırmanıyordu ki bunların içinde Bert Kammerlander'ın hani Vogue gibi bir rotası var, hani multipitch'li bir köşe taşıdır. Ya da bouldering'de inanılmaz dereceler hani gönderebiliyordu. Vesaire vesaire. O zaman için beni çok heyecanlandırıyordu, böyle bir yazı kaleme aldım. Aradan tamı tamına 11 yıl geçmiş. Hani bu 11 yılda Adam Ondra inanılmaz seviyelere geldi. Tahmin ettiğimiz gibi. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Severiz sevmeyiz. Şu anda istatistiki olarak Adam Ondra spor tırmanış tarihinin en önemli ismidir. Gerçekten yaptığı bir sürü işte gerçekten köşe taşı. Hani daha ileri seviyelerde belki gidecek. Hani bugün 9C konuşuluyor, konfirme edilmedi ama hani belki 10A'lar gelecek. Hani kim bilir. Lakin hani son süreçte özellikle son hani 3-4 yılda bu Adam Ondra'nın Downwall sürecinden başlayarak ki orada partneri olan sonradan menajeri olan Pavel Brezek diye bir adam var. Yani onunla beraber hani bu girdiği sosyal medya yolunda beni çok rahatsız eden bir şey var. Son videosu Perfecto Mundo. Perfecto Mundo ile ilgili yayınladıkları kanaldaki 10. video. Yani 10 tane video yayınladılar. Perfecto Mundo biliyorsunuz bugün dünyanın en zor rotalarından bir tanesi. Bildiğim kadarıyla sadece Alex Megos, İtalyan Stefano Ghisolfi ve de Jakob Schubert hani çıkabildi rotayı ki orijinal olarak Chris Sherma tarafından boltlanan bir hat. Sherma hala çıkışını gerçekleştirmedi. Bu rotayı deniyor Ondra. Kuvvetle muhtemelen hani çalışmanın karşılığını alıp da çıkacak. Lakin hani bu rotadaki yolcuyla ilgili 10 tane video YouTube kanalında yayınladı. Bana gerçekten biraz abartı geldi. Ki son videoda beni inanılmaz rahatsız eden görüntüler vardı. Bir tanesini hatta ekran görüntüsünü aldım. Bu videoyu da ekleyeceğim inşallah. Ondra tırmanırken ipte asılı 4 tane kameraman var. Ya bu bana şunun gibi hissettiriyor. Hani Adam Ondra yavaş yavaş böyle bir tırmanıcı, hani bir vizyoner olmaktan çok artık bir sosyal medya projesi, bir product, bir ürün haline dönüştü. Ve bence bundan artık kaçınması lazım. Çünkü özellikle son yıllarda yani sosyal medyanın da çok yoğun kullanımıyla beraber hani ve video içeriklerin patlamasıyla beraber gerçekten tırmanıcılar bambaşka bir yola gitti. Ve yani tırmanışın bence özündeki bir takım hani şeyleri kaybediyor gibiler. Hani ben bu yüzden hani dilerim bu mevzu daha da saçmalamadan hani daha abuk sabuk yerlere gitmeden hani yavaş yavaş biraz daha azalır şeklinde bir ümidim var. Bakalım hani zaman bize gösterecek. Belki bir 10 yıl sonra bu mevzuyla ilgili bambaşka bir şeyleri konuşuyor oluruz.